Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Emre. Red Ball dördün birinci bölümüne hoş geldiniz. Hemen oyunumuza başlayalım. Ee, kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hemen oyunumuza başlayalım. Şu an reklama girdi. Red Ball dördün üçüncüsü bu. Hemen buralara geçelim. Şu an e, ben daha önce oynadığım için birinci bölümünden başlıyoruz. Şuralara hemen geçelim. Çok kolay zaten burası. Buraya geçmeyi deneyebilirim. Şuraya hemen geçiyoruz. Bunu da alıyoruz. Buradan direkt ikinci bölümüne gidiyoruz. Hemen devam ediyoruz. Şuradan zıplayalım. Baya kolay. Ee, şunu öldürelim. Buradan yıldızımızı da alalım. Şunu indiriyoruz. Buradan çıkıyoruz geri. Bunu da çekelim yukarı. Oradan aşağı kaydı zaten. Şu an buradan atlıyoruz. Şunu hemen öldürelim. Birincisi bunu nasıl alacağız? Ben bir taktik biliyorum. Şu an bunu nasıl çıkartacağımızı biliyorsunuz büyük ihtimal. Ama ben size göstereceğim. Bunu hemen alıyoruz. Buradan zıplıyoruz. O da buradan geliyor. Hızlandığı için. Sıkıştık ve öldük. Baya bir kötü senaryo oldu. Tek de geberdi. Şunu hemen geri gelmesini bekliyoruz. İnşallah durdurabilirim. İşe yaramadı. Hemen yukarı çıkartalım. Geri gelsin. Bakalım gelecek mi? Yine olmadı. Daha demin başardık ama. İnşallah bu sefer olur. Evet, bu sefer oldu. Şuradan çekimizi de alalım. Ve devam edelim. Şuradan yıldızımızı almamız lazım. Bir daha buradan çıkıp bir daha atlamam lazım. Bayağı zor bir bölüm olacak. Olmadı. Bir de buradan deneyelim. Yine olmadı. Bir dakika, hemen oyunu baştan başlatacağım. O yıldızı almamıza gerek yok. Kalsın o yıldız. Bunu da hemen öldürelim. Oradaki yıldızı almayı düşünmüyorum. Kalsın orada o. Yoksa çıkamayız oradan büyük ihtimal. İnşallah sıkışıp ölmeyiz.
Hemen itelim bu tarafa. Buradan da çıkalım. Şunları alalım ve alamadık. Bunu öldürmeden gideceğim. Öldürdük bunu şu an. İnşallah atlayabilirim. Evet, bu sefer oldu. Normalde başaramayacağız sandık da e, başardık ama. Bayağı iyi bir bölüm olacak diye düşünüyorum. Videoyu uzun süre çekmeyi düşünüyorum. Video uzun olacak. Nereye kadar oynayabilirsek. Şu an şurayı da alalım. Şu an devam ediyoruz oyunumuza. Bir dur. Beyin durdu şu an, beyin. Buradan böyle atlıyoruz. Buradan böyle zıplıyoruz değil mi? Yıldız almadık. Yıldız almadık. Aa, checkpoint'i ne zaman aldık biz? Ya Allah. Aşağı düştük. Şu an canımız full olarak gitmeye çalışacağım. Düşmek baya kötü oluyor. İlk önce bunu göndereceğiz. Yoksa bunu götüremeyiz. Bu gitsin. İkisini bir arada götürmeyi düşünüyorum. Bunu da aldık. Buradan zıplayacağız. Buradan da hemen zıplıyoruz. Ve ikinci, beşinci bölüme geçtik. Buradan da zıplıyorum. Buraya da geçtik. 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 Geçemedik bir an. Şunu hemen niye yavaş oldu anlamadım. Bunu hemen içeri batırıyoruz. Şu an o boğuluyor. Evet arkadaşlar. Aşağı düştük. Şu an devam ediyoruz. Buradan hemen çıkmamız lazım. Bu bizi öldürür yoksa. Evet, bir yeleğe gitti. Bunu hemen öldürelim. Buradan hemen gidip e, yıldızı almayı düşünüyorum ama buradan çıkıp atlamayı düşün. Milim kaldı, milim ya. Evet, bu sefer aldık. Almazsak olmaz.
Çok hızlı geçiyoruz arkadaşlar bölümü. Burada biraz kaldık ama sıkıntı değil. Bunu hemen hızlıca almamız lazım. Yoksa başarısız oluyor. Buradan aşağı ineceğiz. Ve buradan bunu öldürüyoruz. Şimdi biz bunu nasıl götüreceğiz? Bunu hemen götürelim. Götürelim. Buradan sonrasını kendi alabilir mi? Oldu. Ama düştük. Sıkıntı yok. Hemen koyalım. Ve buradan çıkalım. yedinci bölüme geldik. Sen beni öldür. Kendini öldür o zaman. Neyse bunu boş verin. Şuradan zıplayalım. Tekte geçtik. Beni öldürürse ne diyeyim yani. Yok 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 yok, yanlışını götürdüm. Üzüldü. Bunu geri götüremiyor muyuz? Bir daha geri götüreyim. Evet arkadaşlar, canımız bitti. Gelecek bölümde görüşürüz. Hepinizi seviyorum. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bye bye.